Merhabalar. Bugünkü doğa yürüyüşümüzde hedefim çan çiçeklerini görüntülemek. Buralarda çok güzel çan çiçekleri gördüm ama dün kamerasız olarak gittiğim Akçay yolunda muhteşem bir çan çiçekleri topluluğu gördüm. Bugün de hedefim oraya gitmekti. Fakat yolda kalabalık insan grupları gördüm ve vazgeçtim gitmekten. Çünkü köpeklerimden korkuyorlar. Ne biz tedirgin olalım ne onlar diye. Tekrar buralara geldik. Bugünlük buralardan çekelim. Fakat asıl muhteşem görüntüleri umarım yarın sabah çeker ekleriz. Hepsini birden göstereceğim size. Kara ve Şeker az önce benimleydiler. Sonra birden ok gibi fırladılar. Muhtemelen bir tavşan gördüler. Sakın endişe etmeyin, asla yakalayamıyorlar. Tavşanlar çok hızlı. Birazcık koşup gelsinler bakalım. Biraz sonra yanımda olurlar. Şimdi biz çan çiçeklerine doğru gidelim. Bugün yine yakın çekimler olacak. Ayrıntılarını göstermek istiyorum bu güzel vahşi bitkilerin. Benim kızlar gelmiş. Şeker yukarıda. Ne zaman geldi bilemiyorum. Sadece kuyruğunu görüyorum şu an. Kara da buralardadır. Evet, şimdi çan çiçeklerine doğru gidelim. Tam yolumuzun üzerinde yine papatya kümeleri var. Bunların yan tarafından geçiyorum. Kuru dallara basınca çatır çutur sesler çıkıyor. Sanırım o sesler size kadar geliyordur. Çan çiçekleri kümesine geldim. Şimdi ne kadar güzel olduğunu düşüneceksiniz ama sabah gördüklerimin yanında bunlar çok çok az gösterişliler. Umarım yarın o yol müsait olur da gideriz. Onları da sizlere gösteririm. Evet, kampanulalar bunlar. Çekim için hiç uygun olmayan bir yerdeyim. Çalılarla kaplı etrafım. Kollarıma dikenler batıyor şu an ama önemli değil. Yeter ki güzel görüntüler alalım. Şöyle yaklaştırmaya çalışıyorum.
Şunlar ilk kümemiz. Şimdi biraz yukarıda ikinci bir küme var. Onu da göstereyim. Bakın o kadar zarif uzanmış ki dalları. Böyle güzel güzel açmışlar. Çok hoş bir eflatun renkleri var. Evet, buradakiler böyle. Şimdi daha önce gördüğüm bir başka kampanula topluluğuna doğru gideceğim. Onlar da çalıların arasındaydı ama belki güzel görüntüler alabilirim. Diğer çan çiçekleri topluluğumuza doğru gidiyoruz. Şu ağaçların arkasına geçmem lazım. Arı vızıltıları çok yoğun. Çünkü bulunduğum yerde bol bol çiçek var. Yerler hep çiçeklerle kaplı. Az kaldı arkadaşlar, gelmek üzereyiz çan çiçeklerinin olduğu yere. Bu arada her yer bunlarla dolu. Ve epeyce şalba da var buralarda. Bakın çan çiçekleri nereye gizlenmiş. Bu şalbaların arkasında şöyle bir yoğun çalı uzantısı var. Ve onların arkasında da bizim güzelim kampanulalar. Şimdi bu taraftan daha rahat görüntüleyebiliyorum. Gayet güzel açmışlar. Şimdi daha yakın çekim deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Evet, biraz daha yakından alabildim. Tek eksiğimiz güzelim eflatun renginin oldukça açık görünmesi.
Muhteşem çiçekler. Buralarda başka kampanula yok gördüğüm kadarıyla. Şöyle bir göz atıp döneceğim. Şu ileride görünen sivri kayayı eğer aşabilirsem dünkü gördüğüm kampanulalara ulaşabilirim. Biraz zahmetli bir yol olacak ama bir denemek istiyorum. Belki başarırım. Bir bakayım, oraya kadar gideyim, geçiş var mı? Bir geçit bulabilirsem deneyeceğim. Şuraları aşmama olanak yok arkadaşlar. Sizin gördüğünüzden daha zorlu bir yer çünkü çukurlar var büyük büyük ve bitkilerle kaplı. Nereye bastığınızı göremiyorsunuz. O kaya da şurada kaldı zaten. Şuradan inip o kayayı dolanmam gerekir ama bunu başaramam. Şimdi normal yola geri dönüp bir bakacağım. İnsanlar gittiyse biraz zamanımı alacak ama oradan gideceğim. Bazen kendimi Survivor gibi hissediyorum buralarda. Yol boşalmış. Şimdi o tarafa doğru gideceğiz. Ama yolumuzun üzerinde bir başka çan çiçeği topluluğu görünce durup onu da çekivereyim dedim. Kampanulalara doğru gidiyoruz. Az kaldı. İyice yaklaşınca tekrar açacağım kamerayı. Evet, geldik arkadaşlar. İlginç olan şu ki bunları ben bir yerde bulabildim. Dünkü sabah yürüyüşümde görmüştüm. Böyle iyice etrafa baktım. Var, birkaç birey daha var yakınlarda ama bu kadar kalabalık değiller ve henüz açmamışlar. Buradaki tam yerini bulmuş. Şimdi yakın çekimler için yaklaşıyorum. Maalesef rüzgar da var ama buraya kadar gelmişken çekmeden gitmeyeceğim.
Bu harika görüntülerle videomuzu bitirelim. Şimdilik hoşça kalın. Başka güzel görüntülerde buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın dostlar.